Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok bahsedilen bir haberi anlatacağım. Hadi videomuza geçelim. Aleyna Tilki, Tarkan ya da Ajda Pekkan oynarsa düşünürüm. Son yıllardaki çıkışıyla hem magazin dünyasında hem de sosyal medyada sıkça konuşulan Aleyna Tilki, son açıklamasıyla ortalığı karıştırdı. Reklam teklifi alan 20 yaşındaki popçu gözünü yükseklere dikti. İlk olarak Yeteneksizsiniz yarışmasında söylediği şarkıyla ünlenen Aleyna Tilki, şimdilerde Acun Ilıcalı'nın dijital platformunda yayınlanan İşte Bu Benim Masalım dizisiyle oyunculuğa adım attı. Şarkıcılık kariyerinden çok yaptığı açıklamalar ve sosyal medyada paylaşımlarıyla adından söz ettiren genç popçu, yine çok konuşulacak bir olayla magazin gündemine geldi. Gözünü yükseklere dikti. Aleyna Tilki bir parfüm firmasından kendisine gelen reklam teklifini megastar Tarkan ve usta sanatçı Ajda Pekkan'dan örnek vererek reddetti. 20 yaşındaki şarkıcı eğer bir gün Tarkan ya da Ajda Pekkan bir parfüm reklamında oynarsa bu konuyu o zaman düşünebilirim yanıtını verdi. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.